Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Şarköy'de bugün yine hava soğuk arkadaşlar. Aleykümselam İsmail. Adalet Sarayı'nda birazcık işim vardı. Daha önce video çekmek için bir alet almıştık. DJI Mobile Osmo diye. Gimbal. Gimbal mı öyle bir şey diyorlar. Eyvallah, izlediğin için sağ ol. Alet arıza yaptı. Aleti servise gönderdik. Servis klasik kullanım hatası diye kestirip attı. Gönderirken kargo kodu vermişlerdi. Ücretsiz gönderdik. Bugün kargo getirdi. Ücret talep ediyor. Yani bir acayip iş. Ben de kızdım. Ürünü şimdi Tüketici Danışma Derneği'ne şikayet ettim. Dilekçe yazdım. Dilekçeyi verdik. Yani bir müddet aletimiz yok video çekmek için. Çeksek bile zaten arızalı bir şekilde çeker. Yamuk çekiyor videoları. Durum bu. Hazır buraya gelmişken biraz canlı yayın yapalım istedim. Şarköy'ü özleyenler malum. Görsünler. Şarköy'den uzakta, gurbette olan arkadaşlar belki özlemişsinizdir memleketi. Memleket olduğu yere duruyor ama özellikle gurbette, Almanya'da, yurt dışında olanlar için söylüyorum. Bazı ufak tefek değişiklikler var. Mesela burada bu bina yoktu geçen sene. Bu sene bu bina var.
Evet, şurada da Almanya'da yaşayan gurbetçi kardeşimiz Erdal arkadaşımızın evi var. Buraya gelmişken evini çekelim. Özlemiştir. Görsün. Erdal bahçendeki ağaç çiçek açmış. Evet. Akses Mobilya'da çalışmıyorum artık. Bıraktım, orada değilim. Şu an herhangi bir yerde de çalışmıyorum. Boş geziyorum şu anda gördüğünüz gibi. Bu evde muhtemelen tahmin ediyorum Erdinç diye bir arkadaşımız vardı Almanya'dan. O inşaat yapacağım diyordu. Muhtemelen onun evi olabilir. Buradan ineyim sahile de çok fazla gitmeden geri döneriz. Arkadaşlar Şarköy'de hava soğuk. Eyvallah, eyvallah. Yani aslında programımda, planımda bu taraflara gelip video çekmek yoktu. Dedim az önce işte alet arıza yaptı. Onun için Türkiye Danışma Derneği'ne müracaat ettim. Garanti kapsamında diyor, söylüyor yetkili servis. Akıl alır gibi değil. Para veriyorsun. Ürünü uzun yıllar kullanmak için daha bir yıl dolmadan ürünü arıza yapıyor. Malın da arkasında durmuyor. Servis telefon ediyor bana. İşte siz ürünü darbe almış, bilmem ne kullanım hatası olduğundan dolayı garanti kapsamı dışında falan filan. Öyle saçma şey olmaz. Bir ürün üretiyorsan garanti süresi içinde arızası neyse giderip çalışır bir durumda ürünü müşteriye teslim etmeniz lazım. Ama bunlar ne yapıyorlar? Yerse.
Yazık, bedavaya almadık. Para verip de aldık. Arkadaşlar dönüşte rüzgar var. Rüzgar size yansıyor mu? Ben şu anda pek algılayamıyorum onu ama İnşallah size kadar gelmiyordur. Yoksa rüzgar rahatsız ediyor. Şarköy sakin. Ağaçlar çiçek açtı. Bahar gelecek ama havalar soğuk. Bahar gelemiyor. Canlı yayın video gibi olmuyor arkadaşlar. Canlı yayın tamamen internetin çekim gücünle alakalı. Biraz duraksamalar, titremeler olabilir. Aletle çektiğimiz zaman onlar olmuyordu. Daha kaliteli videolar oluyordu. Artık biraz böyle sıkıntılı bir dönem olacak. Bu arada sahil soğuk. Kulaklarım şu an üşüdü yani. Şu an canlı yayınımızı 11 kişi izliyor. Peter Parker like atalım. Vallahi like atın arkadaşlar. Paylaşın, atın. Yorumlar önemliymiş galiba duyduğum kadarıyla. YouTuber'lar genelde sürekli, sürekli onu söylüyorlar. İşte yorum yapın, bir nokta dahi olsa bırakın diye sürekli söylüyorlar. Demek ki faydası var. İşte like atın. Yorum yapın. Bir şeyler yazın.
Sahil bomboş, yürüyüş yapan bile yok. Buket büfenin oralardayım. Sayın Şarköy Belediye Başkanı. Buradan deniz bayağı bir çekilmiş. Bayağı bir çekilmiş yani. Gördüğüm kadarıyla.
Rüzgara karşı telefonu tutmak, pedal çevirmek, trafik kontrol etmek zorlaşıyor. Aşı olmadık ya, daha yaşımız tutmuyor. Şimdi yanlış bilmiyorsam 60-65 yaş arasına aşı vuruyorlar. Bize gelene kadar daha bayağı var yani. Arkadaşlar canlı yayınımızı burada bitiriyorum. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Fırsat bulunca gene canlı yayın yaparız. Buradan ben aralardan kaçacağım. Trafik var çünkü karşıda. Hem bisiklet kullanıp hem canlı yapmak zor oluyor. <clears throat> Hoşça kalın.
Gündelik takılıyor.